Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size blow-off'un nasıl montaj yapılacağını söyleyeceğim. Şimdi birçok internet sitesinde, işte sayfalarda, ıvır zıvır yerlerde, YouTube'da herkes saçma sapan şeyler söylemiş. Yok işte hava oradan geçer, yok 2 milyon turla döner. İşte herkes çalışma sistemini anlatmış. Yani kimse şunun nasıl montaj yapılacağını anlatmamış. Anlatan da zaten tam çekememiş. Sallamasyon söylemiş. Şimdi arkadaşlar kısaca size anlatayım bu blow-off'un çalışma sistemini. Kafanızda kurun. Şimdi herkesin kafasındaki şey, şunu blow off düşünün. İşte bunu hava filtresini oraya bağlıyorsunuz şeye, hava girişine. Zaten videolarda, resimlerde nerede olduğu belli zaten. Adam bunu bağlıyor. Gaza basıyor basıyor çalışmıyor. Ya diyor ki bunun havayla çalışmıyor. Havayla çalışmıyor hava o. Bunu çalıştıran dalga, tamam mı? Yani bunu blow off düşünün. Bu dalgayı çalıştıran şey vakum. Vakum bunu çekiyor. Blow off açılıyor, çufluyor. Yani hava bunu çuflatmıyor. Vakum bunu çuflatıyor. Bu vakumla aracın fren vakum hortumu var. Yani aracın fren vakumuna bu blow off'taki çubuğu alıyorsun baba. Fren vakumuna bağlıyorsun. Fren vakumunun olduğu yere bir tane T takıyorsun. T'ye de bir tane solenoid, elektrikli valve takıyorsun. Elektrikli valve açtığı zaman blow off'u çekiyor, çuflatıyor yani. Vakumu yapıyor, çufluyor. Bu kadar.
Yes.